Bir sayının 2 katının 7 eksiği aynı sayının 3 katının 20 eksiğine eşittir. 2 katının 7 eksiği aynı sayının 3 katının 20 eksiğine eşitmiş. Böylece arkadaşlar 13 eşittir K oldu. B şıkkı. Bir su deposunun 4/9'u suyla doludur. Depodaki suyun 1/5'i kullanıldığında deponun dolması için 145 litre su gerekmektedir. Buna göre deponun hacmi kaç litredir? Aynı şeyin arkadaşlar kesirli ifadeleri kullanıldığında ben paydalarını çarpıyorum. Yani 9 kere 5 45. Diyorum ki bu 45K kadar bir depo olsun. Bunun 4/9'u doluymuş. Dolayısıyla 20K olacak arkadaşlar. 20K'sı dolu olduğuna göre depodaki suyun 1/5'i kullanılacak. Yani 20K'nın 1/5'i kullanılacak. 4K kullanıldı. Mecburen artık ne kaldı geriye? Toplam 45K. 20K'sı doluydu arkadaşlar. 4'ü gitti. 16K kaldı. Yani toplamda 5K olması için 29K doldurulması lazım. O da kaça eşitmiş? 145 litreye. K buradan gördüğünüz gibi 5 geldi. Deponun başlangıçtaki hacmi neydi? 45K. Onu da 5 ile çarparsak gördüğünüz gibi 225 C şıkkı olur arkadaşlar. Her doğru cevap 2 puan olduğuna göre bu 80 puan almış. Yani 82'ye bölersek böylece arkadaşlar bunun 40 neti var. Tamam mı? Haliyle 40 neti olduğu zaman 40 eşittir x tane doğrusu olsun. Eksi 40 eksi kaç soru vardı? 50. 50 eksi x yanlışı var. Bunun 4'te 1 kadar neti gider. Örnek bir öğrenci 8 yanlış yaparsa 8 bölü 4'ten 2 yanlışı, 2 neti daha gider arkadaşlar. Dolayısıyla 40 eşittir 4x eksi eksi x'ten 5x eksi 50 bölü 4 oldu. 160 eşittir 5x eksi 50, 210 eşittir 5x, x eşittir. Buradan kaç yapıyor? 42. Dolayısıyla D şıkkı. Şimdi birbirlerine doğru arkadaşlar gelecek bunlar. 90 kilometre var. Şimdi 10 kilometre gittiklerinde, pardon 10 kilometre nerede? Ha evet demiş, bir an dememiş gibi geldi. 10 kilometre gittiklerinde bu açılış ücreti 3 lira ödüyor. Demek ki o zaman 16 TL arkadaşlar ne için ödüyor? 10 çarpı x kadar. Yani her kilometrede x TL ödüyor. Demek ki bu kilometre başına 1.6 TL ödüyormuş Ahmet. Barış ise arkadaşlar 5 TL giriş ücreti ödüyor. Demek ki o zaman 12 TL. 10 kilometrede 12 TL ödediğine göre 1 kilometrede arkadaşlar bu da 1.2 TL öder. Dolayısıyla bunlar böyle ilerliyormuş, ilerlemişler bu şekilde. Aralarında 50 kilometre kalmış. Haliyle diyelim, bunu bilmiyorum şimdi ben. A kadar gitmiş olsun. Kimi istiyor bizden? Barış'ı değil mi? O zaman Barış'a A diyeyim. Barış A kadar gittiğinde Bu da 40 eksi A gider. Neden? Ona dikkat edelim. Toplam yol 90 kilometre arkadaşlar. 50 kilometre yol kalması için toplamda bunların 40 kilometre gitmesi lazım. Örnek birisi 30 gitse, birisi 10 gitse 40 olur. Geriye gerçekten aralarında 50 metre kalır. Dolayısıyla 1.6 artık yazalım. 1.6 çarpı 40 eksi A başlangıç ücreti 3 TL idi. Sonra artı 1.2 çarpı A, bunun da başlangıç ücreti 5 TL idi ve eşittir 60. Böylece 64 eksi 1.6A artı 8 artı 1.2A eşittir 60. Buradan sol tarafa atsak 12 oluyor 60'ı, sağ tarafa atsak eksi 0.4 0.4A yapar. A da buradan 30 oldu. Demek ki Barış arkadaşlar bu durdukları yere kadar 50 kilometre aralarında kalana kadar 30 kilometre yol gitmiş. Toplam yol kaç kilometreydi? 90. Demek ki toplam yolun 1 bölü 3 kadar gitmiş. E şıkkı. Ceren bir miktar kek karışımına her seferinde karışım kaç gram ise o kadar un ekleyip elde ettiği karışımdan 8 gram kullanıyor. Ceren 3. seferin sonunda elinde karışım kalmadığını fark ediyor ve kek yapmaktan vazgeçiyor. Buna göre Ceren kek karışımına toplam kaç gram un eklemiştir? Başlangıçta bilmiyoruz ya, x gram unumuz olsun arkadaşlar. X gram kadar un ekledi, karışımdan 8 gram aldı. Şimdi yeni durumda elimizde 2x eksi 8 var. Sonra ikinci seferde 2x eksi 8'e 2x eksi 8 ekledi. Buradan da ne çıkardı yine 8. Yani totalde 4 eksi 24 arkadaşlar. Üçüncü durumda 4x eksi 24 var. Bir 4x eksi 24 ekledi. Yine 8 çıkardı ama artık elinde karışım kalmadı. Dolayısıyla 8x eşittir. Buradan 24, 24, 48, 8 daha 56. X ne geldi arkadaşlar? 7. Başlangıçta 7 vardı. 7 ekledi. 14 oldu. 8'ini çıkardı arkadaşlar. Kaldı 6. Sonra 6 ekledi. 12 oldu arkadaşlar. 8 kaldı. 8 çıkardı. 4 kaldı. 4 olduğunda 4 ekledi. En son 8 çıkardı. 0 kaldı. Doğru yapmışız. Bunlar da eklenenler 7, 6, 13, 4 daha 17 gram eklemiş arkadaşlar. D şıkkı. Şimdi arkadaşlar A'nın boyunu bilmiyoruz. A diyelim. 4 saatte, daha doğrusu şöyle söyleyeyim pardon. 5 saatte arkadaşlar tamamı tükeniyorsa 1 saatte A bölü 5'i tükenir. Neden 1 saati buluyorum? Böylece hepsinin 4 saatte bulduğunu bulmak için 4 ile çarpacağım. 4 saatte 4A bölü 5 tükenir. Demek ki kalan mum A bölü 5. Sonra arkadaşlar geliyorum B mumuna. B mumu arkadaşlar A, B bölü 8 yanar 1 saatte. 4 saatte 4B bölü 8, dolayısıyla kalan B bölü 2. Burada da C mumu 10 saatte yandığına göre C bölü 10 yanar 1 saatte. 4 saatte 4C bölü 10 yanar, yani 2C bölü 5. Çıkarırsak 3C bölü 5 kalır. Bunların 3'ü birbirine eşit oluyormuş son durumda. Payda eşitlersek 2A eşittir 5B eşittir 6C olacak. 2, 5 ve 6'nın paydaları veya okekleri düşünün işte, ne derseniz deyin. Kaçta eşitleniyor? 30. O zaman bunun boyuna 15x, bunun boyuna arkadaşlar 6x, bunun boyuna da 5x diyebiliriz. Bunların farkı x veya eksi x'tir. X olursa 15x bölü x'ten cevabımız 15 oldu. D şıkkı. 5 reklam yerleştirildiğinde arkadaşlar ne olacak? 6 parça olacak değil mi? Aralara giriyor çünkü. 2 reklamda bakın 3 parça var. İşte 3 reklamda 4 parça. O zaman aynı mantıkla 5 reklamla 6 parça var. Parçalardan bir tanesinin uzunluğu x dakika olsun. Demek ki o zaman bu normalde 6x dakikalık bir video arkadaşlar. Bunu 4 dakika ileri sarıyoruz. Yani 4 dakika kısıyoruz bir nevi süresinden. 6x eksi 4'e kıstığımız zaman 7 reklam yerleşiyor. Yani biz bunu bir nevi 8 parçaya bölmüş oluyoruz. Ve yeni parçaların uzunluğu eskisine göre 4 dakika kısalmış. İşte denklemimiz bu. Yani bu kadar basit bir denklem ama bence bu sorudan bunu anlayıp bunu üretmek önemli arkadaşlar. Sınavda da böyle muhakkak ÖSYM uzun olmasına rağmen denklemleri kısa olan birkaç soru soruyor. İçler dışlar yaptığımız zaman 6x eksi 4 eşittir 8x eksi 32. Buradan 28 eşittir 2x oldu. X de 14 yaptı. X 14 olduğuna göre başlangıçta kaçtı bu? 6x'ti. 14 çarpı 6'dan demek ki video 84'müş. Ters orantı mantığıyla önce size bir şey göstereceğim arkadaşlar. 1 bölü 7'sinde kitabını düşünelim. Sorularda sabit bir şey üzerinden gitmek çok önemli. 1 bölü 7'sini arkadaşlar 10 sayfa okuyarak diyelim 6T günde bitirsin. Ters orantı yapacağım bakın şimdi. Yine 1 bölü 7'sini 12 sayfa okuyarak bu sefer kaç günde bitirir? 5T günde. Neden? Okları bakın oluşturun. 60T 60T yapıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde yorumlayabilirim değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar 2 bölü 7'si için o zaman 12T zaman harcayacak. Çünkü 6T 1 bölü 7 değil 2 bölü 7'sine 10 sayfa okumuştu. Sonra arkadaşlar geriye kalan 5 bölü 7'si için 5T ile çarparsam 25T vakit harcar. Neden? 1 bölü 7'sine 5T zaman ayırıyor 12 sayfa okuyunca. Toplamda 37T oldu. Bu da 74 gün yaptı. T buradan 2 oldu arkadaşlar. Demek ki başlangıçta bu 6 çarpı 2'den 12 gün okumuş. Sonra arkadaşlar 2 çarpı 5'ten 10 gün okumuş. Böylece 1 bölü 7'sini arkadaşlar kaç günde okumuş oluyor? 12 günde, doğru mu? T'yi yerine yazarsak böyle. Dolayısıyla 12 günde 12 çarpı 10'dan 120 sayfa. He. 1 bölü 7'si 120 sayfaysa bunun tamamı ne olur? Yani 120'yi 7 ile çarpacağız. Demek ki bu kitap 840 sayfaymış. E şıkkı. Şöyle göstereyim arkadaşlar bakın size. Şimdi iki tane böyle kalın kullandığımızda bir tane bunu bağlamak için üstten, sonra diğerini de bağlamak için böyle diğerlerine bağlamak için bir tane de alttan kullanıyoruz. Aslında böyle gördüğünüz gibi bir çifte bir üst bir alt kullanıyoruz. Böyle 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 gidiyor. En son böyle 30.ya geldiğimiz zaman tabii ki buradan bağlanacak ama buradan artık kullanmama gerek yok. Neden? Son çite geldim çünkü. Dolayısıyla buradan artık ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Normalde sadece şöyle görüntü olsaydı bir tanesi için 15 çift olacaktı. Yani 15 tane üstte kullanacağız, 15 tane altta. 15 tane üstte kullandığımız zaman bir tanesinde 6 çivi kullanıyoruz, 6 tanesinde 90. 15 tane arkadaşlar altta kullanacağımıza göre normalde diyorum 15 çarpı 8'den 120. Ancak ne dedim bakın şu sonuncusundaki bu kalası kullanmamıza gerek kalmıyor. O yüzden bir tanesinde 8 var, 120 eksi 8'den 112 tane çivi kullanacağız. Toplam o zaman 202 tane çiviye ihtiyacım var. 2 tane daha gerekiyormuş arkadaşlar B şıkkı. Ahmet ve Bekir'in ortak cevapları 5 tane. 1, 3, 4, 5 ve 6. O zaman bunların 5 ortak cevabı var. Bekir'in 4 tane doğru cevabı var. Demek ki ortaklardan bir tanesi yanlış. Cemil'in doğrusunun en fazla olmasını isteyecek şekilde arkadaşlar bu yanlışı belirleyelim. Mesela bunların Cemil'lerin ne demekse, Cemil'in bunlardan farklı bir cevabına bakalım. Örnek arkadaşlar birinci soru. Birinci soru bunların yanlış olsun, Bekir'in doğru olsun, tamam mı? Sonra artık şeyin nedir o arkadaşın? Ahmet'in başka yanlışı kalmayacak. Diğerlerinin doğru yapmış olacak. Sonra arkadaşlar Bekir'in bir tane daha cevabı yanlış olmalı. O zaman o da ortak olmayan mecburen bu cevap. Haliyle ikinci soruda o zaman zaten ortak Ahmet'le doğru kesinlikle. Üçüncüsü yine kesin doğru olacak. Dördüncüye geldiğimiz zaman dördüncü arkadaşlar bunların doğruydu. O zaman bunun yanlış. Beşinci doğruydu. Tamam, doğrudur. Şimdi altıncı ne demiştik? Altıncı doğru mu demiştik bunu arkadaşlar? Altıncı doğru demiştik. O zaman bunun da yanlış. En fazla 1, 2, 3, 4 doğrusu oldu Cemil'in, D şıkkı.
1 dakikada arkadaşlar bu 1 bölü 10 dakika geri kalıyor. Neden dakika üzerinden gidiyorum? Çünkü saniyeyle uğraşınca çok büyük sayılar olacak o yüzden. Şimdi 22.30 olduğunda dijital saat 21 gösteriyor ne demek? 1,5 saat geri kalıyor demek. Yani bu da ne yapıyor? 90 dakika. 90 dakika geri kalması için kaç dakika geçmesi lazım? 10 ile çarparsak 900 dakika geçmesi gerekiyor. 900 dakika kaç yapar arkadaşlar? 60'a bölersek 15 saat. Demek ki 22.30'a geldiğinde 15 saat geçmiş. Kendi yazımı okuyamadım ha. Buraya ben ne yazdım? 15 saati öyle bir yazmışım ki. 22.30'a kadar 15 saat geçtiğine göre 15 saat çıkarırsak başlangıçta 7.30'muş. Yani 07.30'muş. Rakamlar toplamı böylece 10 oldu. B şıkkı. Evet, zor bir soruyla karşı karşıyayız. Tabii ki zor olmasına rağmen güzelce çözen arkadaşlarımız olabilir. Şimdi burada 75 mavi, 60 kırmızı, 70 sarı var arkadaşlar. 4 duvardan her birini mavi, kırmızı, sarı, yeşil renklerle boyayacak. Yeşili ne ile elde edeceğiz? Mavi ve sarı ile elde edeceğiz. Eşit mavi, eşit sarı arkadaşlar. Boyama işlemi tamamlandıktan sonra geriye kalan boyalardan mavinin 4 katı, sarının 6 katına, kırmızının 3 katına eşittir. Buradan 4, 6, 3'ün okeki nedir arkadaşlar? 12 değil mi? O zaman buraya 3A diyelim. Buna 2A diyelim. Buna da arkadaşlar 4A diyelim. Demek ki 3A, 2A, 4A diye böyle boya kalmış. Dolayısıyla buradan ne söyleyebilirim arkadaşlar? Bak şimdi önemli şey, yeşili neyle elde ediyorduk? Sarı ve mavi ve eşit miktar değil mi? Bak şimdi. Bu kadar kaldığına göre sarı ve mavide. Başlangıçta mavi 75 eksi 3A o zaman kullanılan. Yine aynı şekilde sarı arkadaşlar kaç? 70. Kullanılan o zaman 70 eksi 2A. Böylece 5 eşittir A olmuş oldu. Buna göre arkadaşlar o zaman şimdi 70 A'yı 5 bulduk ya. Demek ki 75 15 çıkartırsak 60 mavi kullandık. Aynı şekilde o zaman 60 sarı kullandık arkadaşlar. Kırmızıya bakalım. Kırmızı içinde neydi? 4A, yani çıkartırsak 60 eksi 20'den 40 da arkadaşlar kırmızı kullanmışız. Totalde 60 60 daha 120, 40 daha 160 kilo boya kullanmış arkadaşlar A şıkkı. Bu arada tabii şunu söyleyeyim. Neden 60'tan 20'yi çıkardım? 4A ya, o yüzden hani görmemiş arkadaşlar için. 4 çarpı 5 20, kırmızı kalan kullanılan arkadaşlar 60 eksi 20'den 40, o yüzden böyle yazdım.
Uzun soru arkadaşlar ama güzelce okursanız yapabileceğinizi düşünüyorum. Anlamadığınız yer varsa zaten şimdi dinlemiş olacaksınız. Her gün 20 kişinin e-okul fotoğrafı çekiliyor arkadaşlar. Her katta 24, 26, 28, 30, 32 kişilik sınıf var. Yani toplam her katta 140 kişi var arkadaşlar. Şimdi her gün 20 tane insan fotoğraf çekildiğine göre demek ki bir kat için 7 gün ayrılıyor. Dolayısıyla 45. gün ne olacak? 7, 7 nokta nokta işte. 6 kere 7 42 gün geçecek. Son artık arkadaşlar 43, 44 ve 45. güne bakacağız. 7 günde bunlar zaten tamamlandı. 140, 140, 140 çekildi. Kaçıncı kata geldik? 7. kattayız şimdi. 7. katta 43, 44 ve 45. günlere bakalım. 43. gün arkadaşlar ne olacak? 20 kişi fotoğraf çektirecek. 24'ten o zaman geriye ne kaldı? 4. Sonra 26'dan o zaman ne kullanmalıyız? 16. Bu kaçıncı gün? 44. gün. Sonra arkadaşlar 45. gün şimdi. Ne kullandık 26'dan? 16. Geriye ne kaldı? 10 kaldı. 10 arkadaşlar 26'dan kullanmış olduk. Parantez içinde yazayım. O zaman 28 kişiden de bir 10 kişi kullanmalıyız. Toplam 20 kişi elde ettik. Çarpımları da 100 oldu. D şıkkı.